Yepyeni bir günden, yepyeni bir Clash of Clans videosundan herkese selamlar dostlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Şimdiden çayınızı çorbanızı alın abicim. Müthiş bir video sizi bekliyor. Bu videoda ne yapıyoruz biliyor musunuz dostlar? Herkesin de beklediği o video geldi zaten. Köy binası 9'da nasıl efsane ligine çıktım? Hangi saldırıları, hangi stratejileri uyguladım dostlar? Sizlere bunları göstereceğim. Zaten canlı olarak da şu sol üstte görmüş olduğunuz bir yazısına da basacağız birazdan sizlerle. Dostlar bu arada müthiş bir like patlaması bekliyorum bu video. Önceki efsane lige çıktıklarımda 200 like istemiştim ama 2-3 like kalmış 200 like'a. Maalesef beklentimin altında geldi. Bu video büyük ihtimalle en az 2000-3000 izlenir. Aslında hakkı bu videonun en az 10.000 izlenmesi ama yapacak bir şey yok abicim. YouTube algoritması artık bizi önermiyor. İzleyenler de çok fazla like atmıyor. Emeklerimizi alamıyoruz ama umarım bu videoda emeklerimizin karşılığını alırız. Çünkü cidden sabah 5-6'lara kadar kupa kasıyorum. Yani sizler için video çıkartmak için, sizlere saldırılarımı göstermek için, içerik çıkartmak için cidden çok fazla uğraştım. 3-4 gün boyunca neredeyse tüm gün kupa kastım diyebilirim. Şimdi isterseniz sizlerle de beraber şu birdeki bir yazan yazıya basalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde hatta geliyorum, 1'e bastım ve lig seviyesi efsane diyor, terfi ettin diyor. Kazandığım maçlarda alabileceğim maksimum bonus ganimeti cidden güzelmiş ama biz efsane ligine kesinlikle girmeyeceğiz. Not: efsane ligin özel sezon sonu kuralları ve ödülleri var. Tamamdır abicim, bunları biliyoruz. Güzel de bir gözüküyor. Bu arada köy binası 9'a çıkmak da gerçekten zor, emek isteyen bir iş. Görüyorsunuz ben önceki çıktığımda tüm zamanların en iyisi 5009'du. Bunu da 5015'e zar zor çıkarttım. Zaten birazdan da göreceksiniz. Kazanan saldırılarımız 144, 144 saldırı yapmışız. Güzel abicim. Yani güzel bir şekilde de profilimizde de güzel duruyor. Yavaştan da ben seviye kasacağım. Şöyle bir 200 seviye olsa cidden çok güzel durur. Kazanılan savaş yıldızım da 1000'e doğru gidiyor. Bunu da zaten yavaş yavaş kasacağız. Şimdi ilk öncelikle sizlere bir ordumu göstereyim. Ordunun linkini gene unutmazsam siz yorumlarda söyleyin. Yorumlarda söylerseniz zaten size ordunun linkini atarım. Tabi ordularda gün geçtikçe değişiklikler yapabiliyorum ama en son kullandığım ordu bu şekildeymiş. 1 golem, 2 pekka, 9 valkür, 3 minyon, 1 bebek ejder, 10 tane büyücü, 5 duvar yıkıcı ve 2 okçudan oluşuyor ordumuz. Ben hemen şu camı kapatayım, çarpıyor, geliyorum. Tamamdır, camı kapattım, geldim abicim. Orduyu söyledik. Büyülerimiz 3 deprem, 2 öfke ve 1 şifadan oluşuyor. Klan kalesinde de ben gene klan kalesinde değişiklikler yapabiliyorum. Pekka dev aldığım oluyor. Valkür atıcı aldığım oluyor. Onun haricinde başka ne alıyorduk? Orman binici aldığım oluyor. Yani klan kalesi bir tık size kalmış ama deprem büyüsü kesinlikle almalısınız. Anca 4 deprem duvarları açabiliyor. Onun haricinde zaten her şeyimiz max artı max görüyorsunuz. Bu hesapta keyfi olarak kupa kasıyoruz videolar için. Ekipmanları da göstereyim sizlere dostlar. Gene ekipmanlarda da değişiklikler gösterebiliyoruz ama en iyi ekipman öfke şişesiyle dev eldivendir. Eğer sizde bu işte destansı ekipmanlar yoksa depremle beraber öfke şişesi de kullanabilirsiniz. Bu size kalmış tabii ki de ama Ben krala öfke büyüsünü zaten attığımda öfkeleniyor. Dikenli topla dev eldiveni kullanıyorum. Kraliçede de büyük ihtimalle sizde eğer destansı ekipman yoksa donmuş ok falan görünmezlikle dev oku kullanabilirsiniz. Dev ok da cidden çok iyi iş yapıyor ama ben donmuş okla beraber dev oku kullanıyorum. Bunlar çok iş yapıyor. Zaten birazdan da saldırılarda nasıl strateji uyguladığımı göreceksiniz. Şimdi abicim bir kere Efsane Lig'de en son saldırımı göstermek istiyorum. Efsane Lig'e çıkarken ki cidden çok zorlu bir saldırıyla gitti. Köy binası 9 ile köy binası 13'ten yaklaşık 4 belediye farktan 2 yıldız aldım. Sizlere de zaten şimdi göstereceğim. Bu videoya dostlar tamı tamına 200 like bekliyorum. Zaten en az 1000 kişi 2000 kişi izliyor ama aralarından kimse like atmıyor zaten. Bu videoya güzelinden temizden bir 200 like bekliyorum. Eğer 200 like gelirse de motivasyonum yerime gelir. 200 like'da da belki bir ihtimal eğer zamanım olursa köy binası 8'de de efsane ligine çıkmayı düşünüyorum. Şimdi like'larımızı, duyurularımızı yaptığımıza göre de efsane lige çıktığım son saldırıya gelelim. 18 kupa almışım. Gayet güzel abicim. Şöyle bir tekrara gelmek istiyorum. Görüyorsunuz 4 belediye üstümüz dostlar. Köy binası 13 bir köy ve ben bundan gittim 2 yıldız aldım. Nasıl almışım bir izleyelim bakalım. Adam efsane liginde bu arada. Ben de o sıralar 4997'deydim. Direkt 18 kupamı falan aldım. 5015'e mi ne çıktık işte, az önce göstermiştim. Şimdi bir kere dal kavuk okçularla yüzde kasmaya çalışıyorum ki 2 yıldızı almaya çalışmam lazım. Zaten çok zor 2 yıldız almak ama almışım işte. Savunmaların menzilinin yetmediği yerlere büyücü okçular, dal kavuklarla böyle görüyorsunuz en başta zaten yüzdelerimizi kasıyoruz. İşte aşağıya 2 tane büyücü bırakmışım. Sağ tarafa bir tane bebek ejder. Hatta okçu kulesi tanklanırken de 2 tane valkür atmışım. Üst tarafı 3 tane büyücü. Yani görüyorsunuz şimdiden 11, 12 hatta 13 yüzde falan da toparlamış olduk. Belediyeyi de zaten depremlerle beraber şimdi alırım diye düşünüyorum. Gayet güzel, başlamadan da 16 tane yüzde almışız. Bakın hem belediye hasar veriyorum hem de duvarı açıyorum. Buradan önden şifa ve öfke şişesini, pardon öfke büyüsünü bırakıyorum. Kralda bu ekipmanlar varmış bu arada. Bir tane kral, bir golem, bir pekka zaten belediye almayı yetti gayet de. Yetti ve hatta arttı. Belediye de zaten dışarıda olduğu için bir tık şanslıydım açıkçası. Güzel bir şekilde az bir askerle belediye almış olduk. Şimdi %29 yüzdemiz var. Geri kalan yüzdeleri kasmaya çalışacağız. Sağ taraftan 2 valkür, hatta 3 valkür, arkasına 2 tane büyücüyü bıraktım. Soldan da yavaştan bütün askerlerimi atıyorum. Kraliçenin devokuyla da 3-5 yüzde çıkarttık buradan da gayet güzel. Soldan klan kalesini attım. Kalan valkürlerimi de buradan attım ve buraya zaten öfke büyüsünü çaktığım gibi de 2 yıldızı çok rahat alacağız, görüyorsunuz. Hatta çok da zorlanmamışım yani 2 yıldız alırken. 4 belediye üstümüz, tekrardan dikkatinizi çekmek isterim. Bence çok güzel taktiksel bir saldırı olmuş. Videonun da hakkını verdiğini düşünüyorum. Efsane lige dostlar bu son saldırıyla çıkmıştım. Şimdi bir de başka saldırı göstermek istiyorum sizlere. Burada bir tane 25 kupalık 3 yıldız var. Ama hangi köyden 3 yıldız aldım?
2 belediye üstümüz, köy binası 11'den. Gene geçen videoda da köy binası 11'den 3 yıldız almıştım. Cidden zorlu. Ha diyebilirsiniz işte adamın 2-3 savunması yükseltmede ama bir zahmet de olsun 2-3 savunması yükseltmede. Zaten 2 belediye üstümüz. Adamın cehennem kuleleri vesaire var. Düzen de iyi kötü bir düzen var cidden. Ama kartal topu yokmuş. Bu da işime geldi bir yandan da. Şimdi detaylı işte duvarları açıyoruz ulaşabileceğimiz her yere. Yani bir tık saçma bir cümle oldu da işte duvarları açıyorum ordunun girmesini istediğim yerlere. Aşağıdan da bir tane golem, sağdan da bir pekka, arkalarına büyücüler. Kraliçenin devokunu da zaten girişte kullanıyorum golemin tanklamasıyla beraber. Sola da duvar yıkıcıları attım, arkasına işte Pekka'nın arkasına büyücüleri attım. Sağa solu temizledik. Ondan sonrasında klan kalemi, kalan valkürlerimi, işte barbar kralımı bıraktım güzel bir şekilde. Bu saldırıda kraliçeyi başta kaybetmem bir tık sıkıntı oldu ancak çok da büyük sorun değil açıkçası. Saldırımıza gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Orada hem bomba kulesi hem iki tane dev bomba çıktığı için şifayı direkt attım, hiç acımadım abicim. Hatta şu merkezde de bir tane öfke büyüsü çok güzel gider diyecektim, zaten aklımı okuyorum abicim. Güzel bir şekilde oradan öfke büyüsünü de atmış olduk. Hızlı bir şekilde merkezin içinden de geçiyoruz. Şimdi kralımızda gene dikenli topla beraber dev eldiven varmış. Zaten birazdan tekli kilitlenince kralın özelliğine de basarım. Son öfke büyüsünde sol taraftaki valkürlerde değerlendiriyorum. Mantıklı, makul. Bu arada dikenli topla beraber de güzel savunmaları indirdik. Hatta tekli cehennemin yanında. Bu arada abi bu teklinin yanında boşluk varmış lan. Ulan ben bunu fark etseydim direkt iki valkür atar bu tekliyi indirirdim. Ama demek ki fark etmemişim. Hatta saldırırken de fark etmedim. Şimdi fark ediyorum. Baksana. Bir tane valkür ayırırdım bunun için abi. Neyse, şanssızlık olmuş. Oradaki boşluğu görsem iyi olabilirmiş. Ben burada nasıl üçlemişim burayı? Tekli nasıl eritmemiş kralımı? Bir tık da şans diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Aynen. Kralı kitlenmezse bir tık şans diyebiliriz ama sonra da bir tane XA kalıyor. Onu da zaten kralımız hallediyor. Bence bu da çok güzel bir saldırıydı. 25 kupamızı da almış olduk. Şimdi 2-3 saldırı daha gösteririm. Zaten videomuzu bitiririm. Sohbet tadında, taktikler dolu tadında bir video olacak zaten. Dediğim gibi 200 like da bekliyorum emeğimin karşılığı olaraktan. Şimdi başka hangi saldırı vardı? Şurada bir <laughs> güzel bir köy denk gelmişti. Bakın sadece 2 euro ile 9 kupa aldım ve 2 yıldız aldım. Bu da nasıl bir köy onu göstereyim. Arada da böyle güzellikler çıkması güzel oluyor açımızdan. Bizim açımızdan açıkçası. Neden diyecek olursanız saatlerce kasıyoruz, zor köylere saldırıyoruz. Arada böyle troll düzenler geliyor da en azından 3-5 kupada çıkarmış olur. Zaten az kupası vardı. 9 kupa aldım çıktım abicim. Bakın üstten kralımı gönderdim. Hatta eğer sıkıntı çıksaydı ordumu gönderecektim ama hiç 3 yıldız alıp ordumu harcamaya değmezdi. Kral kraliçeyle 2 yıldızımı aldım. Nasıl aldım göstereyim. Kraliçeyi öyle bir ayarladım ki yüzde kasmak için. Şuradaki bütün savunmalarla Devok'un içinden geçeceğiz zaten, göreceksiniz. Kralla belediye indirip bakın Devok'a baksanız abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hatta 12, 13 tane bina indirdik Devok'ta. Cidden çok güzel işler yapabiliyor böyle güzel ayarlarsanız. Şöyle 4x alacağım, zaten bu saldırının pek bir yanı yok. Sadece nasıl 2 yıldız aldığımı göstermek istiyorum. Kraliçe o tarafları temizliyor. Kralın dikenli topuyla da gene 6-7 bina indireceğiz. O da bizim açımızdan güzel bir haber. Orada Tesla'lar vesaire çıkıyor. Hatta %49'da kalıyorum burada. Şu üstten bir tane dal kavuk atıyorum. İnşaatçı kulübesini indirip öyle alıyorum. Baksanıza. Hero'larla gene %49 aldık. Güzel bir saldırı. Buradan da bedava kupamızı almış olduk dostlar. İki saldırı daha bulayım, sizlere göstereyim. Dostlar, burada bir tane çok güzel bir saldırı daha buldum. Şöyle nerede? Satoru Gojo'ya saldırmışız. <laughs> Bir de bakmak istiyorum. Karşımızda köy binası 10 max artı max bir köy görüyorsunuz. Bir belediye üstümüz. Ve ben köy binası 9'a bunu üçlemeye başardım. Bakalım nasıl saldırmışım. Şimdi çoklu cehenneme ulaşabilecek duvarları, tam merkezdeki duvarları depremlerle beraber hallediyoruz. Ondan sonrasında nasıl bir şey yapıyorum? Sol taraftan golemimle beraber tanklayıp kraliçenin dev okuyla güzel bir değer elde etmişiz. İşte bomba kuleleri falan orduya çok hasar veriyordu. Onları indirmişim. Hatta 3-4 tane de güzel okçu kulesi top indirmişiz. Bence Devok'tan istediğimiz değeri elde ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi orada bir tane dev bomba çıkmış. Çoklu da hasar veriyor. Bence şifa büyüsü güzel gidebilir aynen. Tam zamanda cidden aklımı okuyorum ya. <laughs> Bu arada klan kalesi de dolu olmasına rağmen, bir üst belediyemiz ve max artı max olmasına rağmen nasıl üçlemişim ben burayı ya? Bir ejder 3-4 tane balon cidden ordumuzu eritebilirdi. Ama Allah'tan çok fazla hasar vermemiş. Kraliçe ve büyücülerimiz halletmiş klan kalesini cidden. Bence sağlam bir saldırı. Gerçekten sağlam bir saldırı. Kralımızın az önce zaten dikenli topunu kullandık. Şu ortada çoklunun durması bir tık sıkıntı çıkarmış. Baksana. Oraya ulaşamıyor işte askerlerimiz, bize bir tık fazla hasar vermiş. Ama iki tane Pekka'mız hayatta. Kraliçemiz full canlı hayatta. Şurada size milyon tane zaten büyücü var. Şöyle 4x aldım, geri kalanda neler yapmışız. Bu arada 2-3 tane de sizlere defans göstermek istiyorum. Bu arada burada da bir tık şansımız yaver gitmiş diyebiliriz ki zaten zar zor üçlememiz normal. Hem bir belediye üstümüz max artı max hem de klan kalesi doluymuş. Abi şu kraliçenin cana baksana. Buradan da bir shorts videosu çıkar. Cidden bence güzel üçlemişiz. Şöyle de eve dön demek istiyorum. Son bir tane daha benim saldırımı göstereyim. Ondan sonrasında sizlere şurada zorlu yanlarını da göstereceğim. Eksi 59 yemiştim. Nasıl yedim onları da göstereceğim. Şimdi burada bir tane de 2 yıldız saldırımız varmış. 18 kupa almışım. Gayet güzel kupa bu arada. Kötü bir kupa değil. Hem de karşımızdaki rakip Kara Ejder, Türk bir rakip. Eğer bizi izliyorsa da büyük ihtimalle izlemiyor ama gene de selam gönderelim. Kara Ejder selam olsun sana da dostum. Tsunami klanındaymış. Bu arada Tsunami öyle yazılmıyor. Şu baştaki U olmayacak. Onu da belirtmiş olayım. Bu da gereksiz bir bilgiydi işte. <laughs> Ben Lagaluga yaparken zaten Devok'u kullandım. Orduları salladım, depremleri salladım. Güzel bir şekilde saldırıma giriş yaptım. Girişte bir tane şifa büyüsü gayet mantıklı, makuldür. Bayağı bir hasar almıştır ordumuz. Abi şu dikenli top çok iyi bir şey ya. Yani cidden düşük seviyelerde çok OP.
Bu dikenli top, dev eldiven falan. Hele bir köy binası 8, 9, 10 da çok fazla geliyor yani bu belediyelere. Zaten belediye falan indiriyoruz çok hızlı bir şekilde de 2 yıldızımızı almıyor. Ne kadar hızlı saldırı olmuş lan. Büyük ihtimalle 40-50 saniyelik bir saldırıydı. 18 kupamı da buradan çok rahat bir şekilde aldım. Şimdi defansları da gösterip videomuzu bitireceğim. Köy binası 6 dostlar. Burada görüyorsunuz Titan Ligi'ne çıkmış, hatta efsaneye de kasıyor görmüş olduğunuz üzere. Adam gitmiş zaten klasik, bakın köy binası da 7'de saldırmıştı bana. Çırak koruyucu yürüyüşü yapıyor adamlar. Efsaneye mi çıkmış lan o? Helal olsun vallahi, adam efsaneye çıkmış. Öyle ilk öncelikle köy binası 7'nin saldırısını göstereyim. Ondan sonrasında eksi 59'da göstereceğim. Adamlar zaten ejderle 2 yıldıza tamamlıyor. Geri kalanı da çırak koruyucuyla beraber yürüyüşüyle belediye alıyor. İlk öncelikle zaten klasik okçu dal kavuklarla işte savunmaların görmediği yerlere atıyor abicim. Dal kavuk ve okçularını güzel bir şekilde kupasını alıyor. Bence buna eksi yemem de bence güzel olmuş ya. Adam ne bileyim köy binası 7, çok zor kupa kasması. Benim karşına gelmem de tesadüf olmuş. Güzel olmuş yani bence. Çok kötü yere de gitmemiş kupamız en azından. Köy binası 9 onlar gelip üçlüyor, onlara sinir oluyorum ama bu iki belediye düşük olduğu için helal olsun diyelim kupamız. <laughs> Şimdi bu arada okçu dal kavuklardan da güzel bir değer elde etmiş. Benim düzenim köy binası 9-10 anti düzen olduğu için köy binası 7 çok rahat bir şekilde 2 yıldızını almış. Sağ üst taraftan da zaten çırak koruyucu yürüyüşüne başlıyor. Ben buradan 2 yıldıza da almak istiyorum. Zaten çırak koruyucu yürüyüşü pek absürt bir şey yok gösterecek. Benim kraliçem bu arada gene iyi hasar vermiş. Yarı canına kadar indirmiş ama öldürmeyi başaramamış. Öfke büyüsüyle beraber zaten benim kraliçemi çok rahat bir şekilde indirmiş. Bu arada şuradaki hava savunması sıkıntı çıkarmış ama belediyeyi de indirmeyi başarmış. Cidden belediye indiremeseydi bir tık sıkıntı çıkarabilirdi ama rahat bir şekilde almış. Sonra zaten 6 tane ejder ve kralıyla beraber, hatta bir tane öfke büyüsüyle beraber de güzel bir şekilde 2 yıldızını tamamlıyor. Hatta 4 tane ejderini de atmamış. Şekil şukul yapmış adam. Güzel 2 yıldız almış bu arada, eline sağlık diyelim. Onun haricinde burada köy binası 6'yı da göstermek istiyorum. Adam benden 35 kupa almış. Bu adamın da bu arada şifacısı bir seviye. Gene aynı taraftan başlamış. Yani az önceki saldırı gibi 4x alıp göstereceğim. Çok bir kötü yanı yok bunun, yani farklı bir yanı yok. Kötü yan ne? Farklı bir yanı yok. Bu adamın bu arada işi daha zor. Neden diyecek olursanız 2 yıldızı çok güzel bir şekilde almış. Bence tebrik etmek lazım. Ejderi yok adamın. Yani okçu barbarlarla tabii yüzde kasılmalık yerler var ama kalan yüzdeleri nasıl temizlemiş hiçbir fikrim yok. Bu arada bu arkadaşın şifacılarına hava savunması yememiş. Çok nizami bir şekilde attığı için çırak koruyucu belediye indirdikten sonra da gene yüzdeyi toparlamış. Hatta çırak koruyucunun yüzdeyi toparlamasıyla 2 yıldız almış. Ay, çok yoruldum.
Şöyle bir suyumuzu da bu arada <laughs> ulan benim Klan Kalesi'nden çıkan Valkürler çırak koruyucu ölmedi ölmedi dedim. Gitmiş çırak koruyucusunu yemişler ya. <laughs> Sesim de kısıldı, konuşamadım. Gitmiş en sonunda Valkürler delirmiş abicim. Keşke daha önce indirseydiniz de benden 2 yıldız almasaydı bak. Bu yanlış bir köy. Yanlış bir strateji olmuş ama şöyle bir şey diyeceğim. Adam ne yapmış ne etmiş? Köy binası 6 ile 2 yıldızını almış, çıkışında vermiş. Eline emeğine sağlık diyelim. Ve boğazım da patlayacak aralıksız, yani şöyle bir saattir konuşuyorum. 2 video üst üste çektim, hatta 3-4. videolarda çekeceğim. Ev boşken bunları değerlendirmek lazım oluyor cidden. Şöyle bir eksi 59'da göstereyim. Hatta burada eksi 46'lar var, eksi 53'ler var. Bunları da gösterdim sizlere şimdi. Son olarak da bu saldırıyı göstereyim. Abi adam kral, kraliçe, bir de ejder yıldırımla beraber spam atmış, üçlemiş. İşte şu devoktur, dikenli toptur, bunların da OP'liğinden zaten sizlere az önce bahsetmiştim. Cidden düşük seviyelerde bu dev eldiven, dikenli top, devok falan çok fazla hasar veriyor. Abi baksana, saldırıya başlamadan yıldırımlarla 3 tane hava savunmasını indirdi. Kraliçenin devokuyla köyün içinden geçti. Bakın köyde bir şey kalmadı. En babalardan 2 tane X'yi, bir tane hava savunması var. Zaten burayı kralı atsa zaten dikenli topla beraber burayı da halledecek. Yani ejderlere bir şey bile bırakmadı. Bakın daha ordusunu atmadı, köyün içinden geçti. Dediğim gibi bu demirciye falan kesinlikle bir güncelleme gelmesi lazım. Alt belediyelerde çok fazla güçlü kalmaya başlıyor. Supercell'e de eğer bizi dinliyorsalar, tabi dinlemeleri imkansız ama söylemiş olalım. Klan Kalesi'nde elektro var. Ben aslında ejderlerin yanında elektro pek tavsiye etmem. Baksanıza elektro vurana kadar ejderler bütün savunmaları indiriyor. En fazla bir iki vuruş atıyor elektro abicim. Ondan sonrasında ölüyor. Bence gereksiz. Balon daha çok iş yapardı elektro yerine. Ama adam ne yapıp ne ediyor? Yani spamla beraber köyümden çok rahat bir şekilde 3 yıldızını almış oluyor. 59 kupamı helal etmiyorum. Az önce köy binası 6 alsa 59 kupayı helal ederdim ama adam spamla üçlemiş, yani bilmiyorum. Bence oyunun işte dengeleri bir tık bozuldu. Zaten bozulmuştu da gitgide daha da çok bozuluyor. Yani biz de keyif alıyoruz, oynuyoruz, yapacak bir şey yok. Her neyse, çok fazla konuştum, başınızı ağrıttım biliyorum ama yani videoda da konuşmayacaksak ne yapacağız? Ay, nefesleneyim de öyle bir sonunu getireyim videonun. Bu videoluk benden bu kadardı. Dediğim gibi 200 like gelirse çok mutlu olurum. Çok büyük bir motivasyon olur benim için de. Cidden çok sağlam emek var bu videoda da. Bu videoluk benden bu kadardı. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve sonraki videolarda hoşça kalın. Bay bay.